Merhabalar. Yunanistan Golden Visa hepimizin ilgisini çekiyor. Avrupa'da serbest dolaşım için, farklı bir ülkede Avrupa'da bir yaşam deneyimi için ya da euro kira getirisi için şüphesiz ki çok iyi bir fırsat. Ancak çok sıklıkla yapılan bazı hatalar var. Bu hataları yaptığınızda ya süreciniz çok uzun ve zorlu oluyor ya da hatta bazen reddedilebiliyor. Bu özellikle çok sık yapılan 4 tane hatayı toparlayıp size çok kısaca bunlardan bahsetmek istedim. Bunlara dikkat edin, bu hataları yapmayın. Birincisi 250 bin euro hala her yerde geçerli sanmak. Yok öyle bir şey. Her yerde geçerli değil 250 bin euro. Yunanistan'da belki takip ediyorsunuzdur, fiyatlar değişti. Hemen hemen her bölgede 800 bin euro sınırında yatırım yaparak Golden Visa alabiliyorsunuz. Bunun istisnası Kavala, Halkidiki gibi bazı birkaç yerde 400 bin euro. Peki 250 bin euro ile ne alabiliyoruz ve nasıl Golden Visa alabiliyoruz? Bu kısmı çok önemli. 250 bin euro yalnızca belli bir istisna kapsamındaki projelerde geçerli. Bunların 5 yıla kadar atıl duran sanayi veya ticaret amaçlı kullanılan binalar, yani hem böyle sanayi ve ticari amaçlı olacak hem de 5 yıldır atıl duruyor olacak ve ondan sonra bir firma bunu konuta dönüştürüp gerekli onayları almış olması gerekiyor. Ancak ondan sonra bu projelerden bir şey alırsanız siz 250 bin euroya Golden Visa sahibi olabiliyorsunuz. Yani mutlaka Golden Visa uygunluk belgesi olması gerekiyor. Yani her 250 bin euroluk gayrimenkulünüz size Golden Visa'nın kapısını açmıyor. Bu önemli bir yanlış bilgi. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. İkincisi, sadece oturum hakkına odaklanıp yatırımı göz ardı etmek de pek doğru bir yaklaşım değil. Çünkü evet, Golden Visa size bir oturum hakkı veriyor fakat aynı zamanda bir yatırım yapmış oluyorsunuz. 250 bin euroluk bir gayrimenkul satın almış oluyorsunuz. Bu yüzden hangi projeden aldınız, doğru lokasyon seçimi, bunların hepsi sizin birincisi kira getirinizi etkileyecek bir şey. İkincisi de ileride herhangi bir sebeple satmak zorunda kalırsanız da bir değer kaybı yaşamamanız ya da bunun minimumda olması açısından önemli. Buna dikkat etmek lazım. Üçüncüsü, profesyonel destek almadan sürece girmek bence yapılan en önemli hatalardan biri. Çünkü Golden Visa süreci belgeler, göçmenlik bürosu, yapılması gereken başvurular, banka hesaplarının açılması aslında karmaşık bir süreç. Belki çok zor değil ama karmaşık. Bu nedenle mutlaka deneyimli bir danışman ve bu konularla ilgilenmiş, daha önce bu konularda çalışan bir avukatla ilerlemek çok önemli. Profesyonel destek almadan başvuran yatırımcıların dosyaları genellikle gecikiyor. Ya hatta reddedilenler de çok fazla var açıkçası.
En önemlilerinden bir tanesi, dördüncü en büyük hata da sırf fiyat uygun diye yanlış projelere yönelmek. Ve bazı yatırımcılar 250 bin euroya bunu alın ama işte aslında 150 bin euro size şu kadar para iadesi olur falan gibi tekliflere kanıyorlar açıkçası ama bu yasal değil. Yani hem de ileride oturumun iptaline kadar gidebilecek riskler söz konusu. O yüzden bu hani sırf daha düşük olsun, daha ucuza mal olsun diye bu tip yollara girmek kesinlikle tercih etmemeniz gereken bir yöntem. Gerçekten büyük bir risk taşıyor. İleride bunun üzerine ekspertiz yapılabilir, Golden Visa'nız iptal edilebilir. Çok daha astarı yüzünden pahalıya gelecek bir duruma düşürmüş olabilirsiniz kendinizi. Golden Visa için mutlaka onaylı ve gerçek fiyatı doğru şekilde belgelenmiş mülklerden almanız gerekir. Yani yanlış limitlere inanmak, yatırım değerini göz ardı etmek, profesyonel destek almadan kendi çabalarınızla bir şekilde yönetmeye çalışmak ve sırf ucuz olduğu için o tip yollara sapmak kesinlikle uzak durmanız gereken en sık yapılan hatalar. Bu hataları yapmazsanız Golden Visa'nızla ailenizle birlikte bütün hedeflerinizi gerçekleştirebilir, rahat rahat Avrupa'da serbest dolaşım elde edebilir. İsterseniz gidip bütün senenizi Yunanistan'da geçirebilirsiniz. Güzel bir yatırım yapmış olursunuz. Detaylı bilgi için ya da diğer projelerimizle ilgili bilgi almak için bize her zaman ulaşabilirsiniz. Bu anlattıklarımla ilgili de merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazarsanız mutlaka cevap veririm size. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklarsanız çok sevinirim. Çünkü bu bize aynı zamanda sonraki videolar için yol da gösteriyor. Desteğiniz bu anlamda bizim için önemli. Ve bu tip videolar hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.